Merhaba kamp severler. Bildiğiniz gibi uzun zamandır videolarıma ara vermiştim. İlk önce Nurgaz'ın Campout Venüs iki çadırından başlayacağım tanıtmaya. Daha sonra içine bir kişilik mat, olmazsa ikinci matımızı da sereceğiz çadırın içini göstermek amacıyla. Artık Ankara Şaşmaz'da bulunan Sador dört çarpı dörtten yapıyoruz. Birçok kamp ekipmanının olduğu bu mağazada e, her hafta bir ekipmanı sizlere tanıtabilirim. Sizin de merak ettiğiniz ekipmanlar varsa, tanıtmamı istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şimdi çadırımızın kurulumuna başlamadan önce çadırla ilgili kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Şu an çadırın bilgileri ekranda gözükmekte. Çadırımızın eni yüz elli santim, yani bir buçuk metre. Boyu da iki buçuk metre. İki kişilik bir çadır, iki katmanlı bir çadır. Su geçirmez özelliği olan bir çadır. Dört mevsim rahatlıkla kullanabileceğiniz, içinde rahat uyuyabileceğiniz. Evet, iki katman. Bu içi, bu dışı. Bunlar polleri, bunlar da kazıkları. <coughs> Alt zemin kumaşının da oldukça kaliteli ve başarılı olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, esnekliğini göstermek için böyle yapıyorum. Ne kadar esneyebildiğini bakın. Ne kadar rahat esneyebiliyor. Evet, buyurun. Kurmuş olduk. Kapısını da görüyorsunuz. Bir tane kapısı var bu çadırımızın. Şu şekilde çevirerek sizlere Evet, gayet hafif. Kumaşın da kaliteli olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Zaten içinin çekimini de yapacağım. Şurada kapısını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kapısında da gene çift kapı bulunmakta. Bu da sineklikli. Yazın bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Biz en son bunu bu şekilde kendi çadırımızın iç tentesiyle dokuz gün içinde kalabildik. Gayet de zevkli oluyor. Evet. Şimdi çadırımızın iç tentesini kurduktan sonra dış tentesini de üstüne atıp çadırda bulunan havalandırmaları, çadırın özelliklerini çadırı kurduktan sonra anlatmaya devam edeceğim. Evet, çadırımızı bu şekilde kurmuş olduk. Şu şekilde oluyor. Şimdi biz bir kapısını açalım. Çadırımızın içini nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Şimdi bu matımı da açıyoruz. Evolite'ın Alaska Pro eksi on beş uyku tulumu. Bu da gene hafif, az yer kaplayan bir ürün. Çadırımızı kurduk. Gördüğünüz gibi bir tane matımızı serdik. Uyku tulumumuzu da yanlaştık. Yani bu çadırda iki kişi rahatlıkla kalabilirsiniz. Çadırımızı kurduktan sonra matımızı uyku tulumumuzu da serdik içine. Genelde e, kamp alanlarında tuvalet, lavabo, W C bulunmakta ama bulunmadığı yerlerde aileler için e, bazı sıkıntılar yaşanmakta. Bunları da şu şekilde çözebiliyorsunuz. Seyyar Banyo kurarak. Şimdi size onun kurulumunu göstereceğim. Çok basit, çok güzel bir aparatımız var. Kurmaya başlıyoruz. Çok kolay zaten bir kurulumu var. Siz de göreceksiniz. Kılıfından açıyoruz. Zaten sadece kılıfını açmamız bu banyoyu kurmamız için yeterli olacak. Evet. Açıyorsunuz. Sadece bırakıyorsunuz. Evet. Seyyar banyomuzu ve tuvaletimizi de kurduk. Kurulumunda çok kolay olduğunu siz de gördünüz. Şu şekilde kapısı var. Doğada içinde istediğiniz gibi bunu kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde bunu açıp buradan iplerini takarak bu şekilde durmasını da sağlıyorsunuz. İçi de gayet geniş ve kullanışlı. Arkada bir tane şu şekilde göstereyim. Havalandırması var. Bir, bir adet burada cebi var. Buraya suyunuzu koymanız için bir destek yapılmış. Bu şekilde benim boyum bir seksen bir. Bu şekilde içinde çok rahat durabiliyorum. Evet sevgili kamp severler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videolarımızda Sador dört çarpı dörtte çekmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.